Ataşehir'de haftanın öne çıkan gelişmelerini sizlerle paylaşıyoruz. Gelin ilçemizde neler yaşandığını bir dakikada hızlıca öğrenelim. Ataşehir Belediyesi'nin Kent Bostanları projesine başvurular 18 Eylül'de başladı. Bu projeyle ilçemizde yerel üretimin desteklenmesi ve mahalle kültürünün canlandırılması hedeflendi. İstanbul Kültür Sanat Vakfı Genel Müdürü Görgün Taner ve Kültür Politikaları Direktörü Özlem Ece ile bir araya gelen Ataşehir Belediye Başkanı Onursal Adıgüzel, kültür sanat alanında hayata geçirecekleri işbirliklerini değerlendirdi. Ataşehir Belediyesi Yenişehir Mahallesi Baraj Yolu Caddesi'nde trafiği rahatlatmak amacıyla yeni bir bağlantı yolunu hizmete açtı. Ekiplerimiz Ferhatpaşa Mahallesi'nde asfalt, Kayışdağ Mahallesi'nde ise taş kaplama çalışmalarını tamamlayarak yollarımızı daha dayanıklı ve estetik hale getirdi. Ataşehir Belediye Başkanı Onursal Adıgüzel, sokak hayvanlarının sahiplendirilmesi için kurumsal firmalara, fabrikalara ve okullara mektup göndererek çağrıda bulundu. Başkan Adıgüzel, komşularımızı geçici bakım merkezlerindeki hayvanlara güvenli yuvalar sunmaya davet etti. Ataşehir Belediye Başkanı Onursal Adıgüzel, İBB Genel Sekreter Yardımcısı Erdal Celal Aksoy ve Maltepe Belediye Başkanı Esin Köymen ile birlikte projelendirmesini sürdürdüğümüz Hayvan Rehabilitasyon Merkezi'nin yapılacağı alanda saha incelemelerinde bulundu.